Merhaba arkadaşlar. Şerife ile Lezzet Yolculuğu kanalıma hoş geldiniz. Bugün fırında zebzeli pirzola hazırlıyorum.
Tavuk pirzola.
Lezzetli, görsel olarak, lezzet olarak sizlerin de beğeneceğinizi düşündüğüm bu yemeğimi umarım beğenir yaparsınız. Özel günlerinizde, misafirlerinize, öğlen yemeğinizde, akşam yemeğinizde herkesin severek yiyeceğini düşündüğüm bu yemeğimi yapımını sizlerle paylaşacağım. Umarım beğenir yaparsınız. Eğer hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı, bildirim zilinizi açmayı unutmayın. Arkadaşlar, tam ben video çekerken muhasebecimiz Gülay Hanım mutfağa geldi. Abla ne pişiriyorsun dedi. Tavuk pişirdiğimi söyledim. Ona tadım için tavuğumdan ikram ettim. Gördüğünüz gibi hareketlerinden anlaşıldığı gibi yemeğimi beğendi.
Hareket
Sizleri bekletmeden yemeğimin yapımına başlıyorum. Videomu sonuna kadar izlerseniz detaylarını kaçırmazsınız. Önce 3 yemek kaşığı yoğurdumu karıştırma kabıma alıyorum. Ben 1 kilo pirzoladan yapıyorum arkadaşlar. Yarım çay bardağı sıvı yağımı karıştırma kabıma koydum. 1 yemek kaşığı soya sosu koyuyorum. Şu şekilde biraz karıştırıyorum. Üzerine tatlandırmak için 1 tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. 1 tatlı kaşığı kırmızı acı biber koyuyorum. 1 çay kaşığı köri ilave ediyorum. Bir tutam kekik ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı tatlı toz biber koyuyorum arkadaşlar. Tatlı kaşığımın ucuyla çok az bir salça ilave ediyorum renk vermesi için. Hepsini karıştırıyorum. Pirzolalarımı hazırladığım sosuma hepsini bu şekilde koyuyorum. Karıştırarak hepsine bulaşmasını sağlıyorum. Sosladığım tavuklarımı şu şekilde tepsime diziyorum.
Eğer videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz bana destek için arkadaşlar sosyal medyalarınızda arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok mutlu olurum. Videomu izleyerek, paylaşarak, yorum yaparak bana destek olan herkese şimdiden çok teşekkür ederim. Şimdi patateslerini hazırlıyorum. Şu şekilde iri iri doğruyorum. Elma dilimi yapıyorum arkadaşlar. Çok küçültmüyorum. 3 tane patates hazırladım. Kabuklarını soydum, yıkadım. Bu şekilde doğruyorum. Bir tane kapya biberi hazırladım. Kapya biberimi de bu şekilde doğruyorum. İsterseniz uzun uzun da doğrayabilirsiniz. Dilediğiniz şekilde hazırlayabilirsiniz. Sivri biberlerimi de iri iri doğruyorum arkadaşlar. 3 tane sivri biber hazırladım. İçinin çekirdeklerini çıkartıyorum. Hafif tatlandırmak için bir çay kaşığı tuz ilave ediyorum. Bir çay kaşığı kırmızı acı biber koyuyorum. Sebzelerime yağ koymuyorum. Tavuğumun kendi yağı olacak arkadaşlar. Sıvı yağ da ilave ettim. Pişerken hepsini patateslerim yağlanıyor. Tavukların aralarını şu şekilde rastgele düzenliyorum. Biberlerimi de aynı şekilde yerleştiriyorum. Yeşil biberlerimi de bu şekilde yerleştiriyorum. Bir tane yağlı kağıdımı ıslattım. Tepsimin üzerine şu şekilde kapatıyorum. Kenarlarını tepsimin içine sıkıştırıyorum. 220 derecelik fırınımda kontrollü bir şekilde pişiriyorum.
Ben fansız fırında pişirdim arkadaşlar. Fırınınızın ısısına göre değişkenlik gösterebilir. Kontrollü bir şekilde pişirirseniz daha iyi olur. Yaklaşık 1 saat pişirdim. Üzerine domateslerini hazırlıyorum. Hafif tuz serpiyorum. Tuzunu, biberini, baharatlarını kendi isteğinize göre farklı baharatlar koyabilirsiniz. Yemeğim 55 dakika pişirdim arkadaşlar. Bakın çok güzel pişti. Şimdi üzerini açıyorum. Domateslerimi yerleştiriyorum. Önceden koymadım. Kaybolmasın istedim domatesleri arkadaşlar. Her tarafına domatesleri şu şekilde yerleştiriyorum. Hem görsel olarak hem lezzet olarak çok güzel oluyor. Fırınımda tekrar yarım saat bu şekilde üzeri kızarana kadar pişiriyorum. İstediğiniz kıvama geldikten sonra bu şekilde fırından çıkarttım. Bakın benim yemeğim bu şekilde arkadaşlar. Umarım beğenir, siz de yaparsınız. Bakın patateslerine lokum gibi pişmiş. Etlerim de yine aynı şekilde kemiklerinden ayrılıyor. Öğlen yemeğinde, akşam yemeğinde misafirlerinize gönül rahatlığıyla ikram edebilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Bakın arkadaşlar, tavuklarım çok güzel pişti, lokum gibi oldu. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.